Bu videoyu beğenmeyi, yeni videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın.
Adana'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda sizden gelenler serisine devam ediyoruz. Bugün Eren Cesur arkadaşımızın kümesini sizlerle beraber gezeceğiz. Şimdi arkadaşımızın kümesine geçmeden önce videomuzu beğenmeyi lütfen unutmayın. Kanalıma hala abone olmayan arkadaşlar varsa her ay sonu yapacağım çekiliş videosunu kaçırmamak için kanalıma abone olsunlar. Sizler de kendi kümesinize kendinizi tanıtarak bana detaylı video atarsanız burada dünyaya paylaşırız hep beraber. Çünkü hepimiz koskocaman bir aileyiz. Hiçbirimizin birbirimizden farkı yok. Hepinizi çok seviyorum. Vermiş olduğunuz desteklerden dolayı da çok teşekkür ederim. Arkadaşlar bu tür videoları bana yollamak istiyorsanız yollama şekillerini ben videonun açıklama kısmına bırakıyorum. Oradan okuyarak istediğim şekilde videoları yollayabilirsiniz. Şimdi Eren Cesur arkadaşımızın kümesini hep beraber gezelim.
Herkese merhaba. Benim adım Eren Kayra Cesur. Fethiye Çamköy'den çekiyorum bir videoyu. Bahçemi tanıtacağım bugün. İlk önce şurada iki tane Amerikan ördeği var. Fıs fıs ördeği. Fizanlar var. Şu Aliş horozum var. İran tavukları falan var. Aliş tavuk var. Portakal fizan. Gold fizanlar var. Kar yağdılar var şurada. Şu horoz. Cesur horoz. Cesur horoz. Kar yağdılar var. İran tavuklarının yavruları var. Köylü tavukları falan var. Burada bir av köpeğim var. Koyunlarım vardı. Birazdan onları da göstereceğim. Şimdi arkadaşlar ben gezinirken, yani bahçemde gezinirken kar yağlıların ve alişlerin yumurtlama yerini tesadüfen buldum. O yumurtalar da şurada. Hemen göstereyim şurada. Şunlar. Şu şekilde. Birazdan yerini göstereceğim. Şu şekilde aynı. Şöyle. Ufak ufacık. Şöyle bu kar yağdı olması lazım. Alişler falan var işte böyle ufak ufak. Kaç tane? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane var. Şimdi etlik civcivlerimi de göstereyim. Kazlarım var iki tane. Hatta şuraya gelmişken buradaki hayvanlar, şu kar yağlı civcivi bir tane çıkarttım. Horoz oldu o da. Gene fizan. Köylü horozu. Tavuklarım var. Köylü tavuklarım var. Burada bıldırcınlarım var. Ukrayna bıldırcını var 3 tane. Burada şöyle açalım hemen.
Daha yeni düzenledim yuvalarını. Hemen bir tane yumurta yapmış. Bu jumbolar çok verimli oluyor yani. Şu şekilde. Yuva düzenim böyle. Şurada aynı. Çekilir misin dostum? Yumurta yok. Orada da yok. Böyle bir şekilde bir yuva düzeni yaptım. Böyle. Umarım beğenirsiniz. Bıldırcınların bu tane 20 24 tane mi 25 tane mi ne olması lazım burada. Daha da makineden çıkarttım. İspenç civcivi çıkarttım oradan. Sarılı siyahlı. Öyle. Hemen etlik civcivleri göstereyim. 2 saniye durduruyorum. Şurada köylü tavuğu var. Civciv çıkarttım. Bir tane civciv paçalı oldu. Brahman var bir de. Brahma horozundan olma. Döllü bir yumurtaydı o da. Büyük ihtimal yani o da şeyliydi çünkü. Sonra şurada bir tane daha köpeğim var. Fino bu da. Şöyle. Şimdi size az önce kar yağdı ve aliş yumurtalarını bulduğum yeri göstereceğim. İlk yumurtladıkları yer şurası. Evet. İlk yumurtladıkları yer burası. Bir tane kalmış, orada hol bırakmıştık. Orayı bırakmışlar ve yumurtladıkları kafesimin tam da şurası. Burada öbür yumurtaların hepsini buldum. Şurada bir tane daha şey var. Onun içine de girmişler, yumurtlamışlar. Orada da var. Onları alamıyorum şimdi, giremeyeceğim. Az önce şurada bir doğum yapmış bir köpek bulmuştum. Mama su vermiştim. Bakalım hala bekliyor mu? Bu da kovalıyor ki. Durmuyor bu. Bu arada ben bunu eğittim. Bakalım. Gitmiş. Neyse. Size bunun nasıl eğitim verdim. Pati Merve'yi biliyor. Oturmayı falan biliyor. Elimi şöyle şıklattım da oturuyor. Aferin. Pati ver. Elem dur. Pati ver. Pati, pati ver pati. Aferin sana. Aferin. Böyle severek eğitiyorum bunu. Pati ver. <laughs> Bir de doğru yere verebilse. Aferin kızım. Aferin. Bir daha pati ver. Şşt, dur tamam. Pati ver bir daha. Bir daha ver. Aferin sana. Aferin. Bu da bir dişi. Fino. Arkadaşlar az önce çekmiyorum, unutmuşum. Bir de kedim var şurada. Bir tane. Hemen şurada koyunları gösterecektim. Bak onları unutmuşum. Hemen gidelim. 2 dakika durduruyorum. Yanlarına gidince hemen açacağım. Ya da durdurmuyorum zaten şurası. Hemen gidelim. Koşa koşa gidelim de.
Gel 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 gel. Bu. Gel. Koyunlarım. Şu şekilde çağırınca geliyorlar valla. Yeni doğum yaptı şu koyun. Hemen yanlarına gitmeyeyim hatta. Şimdi giderler, beni süserler bunlar. Yanlarında kuzuları var. Pardon. Bir şöyle var. Bir de şurada bir tane var. Yine hamile koyunlarım var. Şu yeni hamile mandak. Bu kuzu. Bu zaten kuzu. Şu kuzular şurada. Gel gel. Gel. Ufacık ağızlarıyla bir şeyler yemeye çalışıyorlar. Şu ileride amcamın koyunları var. Videom bu kadardı. Umarım beğenirsiniz. Durar mısın? <laughs> Yavaş yavaş. Videom bu kadardı. Umarım beğenirsiniz. Bu kadar değil mi? Konuşamıyorum daha. İzlediğiniz için teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar, gezdik. Gerçekten güzel bir kümesi var. Bol bol hayvanı var. Kendisini de tebrik ediyorum buradan. İnşallah daha da çok hayvana sahip olur. Arkadaşlar yine ben kendi hayvanlarımdan kısa görüntüler videoya ekleyeceğim. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone olmayan arkadaşlar varsa her ay sonu yapacağım çekiliş videosunu kaçırmamak için kanalıma abone olsunlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.